Misafirlerimiz her zaman teşekkür ederim. Estağfurullah.
Halı haline getirin oraya onlar olur.
Vallahi dikkat et, o da Kayseri'de ama.
Buyurun Nazlı Hocam.
Burada bir detay var hocam. Buranın tamamen sulaması yukarıdaki yağmur oluklarından topladığımız suyla yapılıyor.
Hmm.
Okulun çatısının tamamını.
Burada da aynı zamanda bu musluğu açtığımızda, burada kullandığımızda burada sulamayı da oraya getiriyor. Sistem bu. Fide halinde yetiştiriyoruz.
Boşa gitmiyor yani.
Boşa gitmiyor.
Zor.
Hocam gel böyle. Burada ne yetiştirdiniz? Lahana var galiba.
Burada lahanalarımız var.
Sizin branşınız ne?
Konaklama seyahat.
Kabak, fasulye.
Burada kabaklarımız var.
Burada yetişmiş halde bu fidemiz ne?
İlk ektiğimiz seramızdaki fidemiz on beş gün önce ektik. Bugün bu hale geldi. Büyük ihtimalle bir hafta sonra toprakla buluşacak.
Ben de şunun garantisini verdim. Fideleri hazırlayın, tamamını ben satın alıyorum.
Hayırlı olsun. Sattık gitti.
Tamam. Sürdürülebilir durumda.
Yani.
Ee, şu an hala bir kısmı tohumlu hocam.
Evet.
Sayın Kaymakamım, bir kısmı.
Bunlar barbunyalarımız. Fesleğenimiz var.
Mevsim geçişi olduğu için Sayın Kaymakamım,
Burada salatalıklarımız. Ama seranın yapım aşamasında ısıyı çok iyi sağladığımız için şu anda bakın bunlar bir haftalık bile değil. on sekizinde ektik. on sekizinde beş günde bu hale geldi. Normalde üç dört haftayı buluyor o hale gelmesi.
Şimdi size koparabileceğiniz domates ve biber göstereceğiz.
Alabiliyor muyuz?
Alabiliyoruz. Evet.
Cebimize koyup götürüyor muyuz?
Yok, yok, masada yiyeceğiz biraz.
Şaban diyor ya, şeker çuvalını götürebiliyor diyor ya. Çocuk sabah gelsin, derse girsin, akşam gitsin. Öğretmen dersini versin gitsin. Yok öyle değil.
amacımız hiç öyle olmadı.
Biz eğitim kısmına ağırlık vereceğiz.
<laughs> Evet.
Zaten öğretiriz. Tarihi, coğrafyayı, fiziği, kimyayı öğretiriz. Eğiteceğiz. Eğitmediğimiz zaman olmuyor işte. Otobüste yer vermiyor çocuklar. Yaşlısına saygı göstermiyor çocuklar.
Evet.
Trafikte magandalık yapıyor. Arkadaşına zorbalık yapıyor. İşte eğitim kısmına daha çok ağırlık vereceğiz.
Sayın Kaymakamım, neler söyleyeceksiniz bu projeyle ilgili?
Buyurun Sayın Kaymakam.
Proje için teşekkür ediyoruz öğretmenlerimize. Öğretmenlerimizden beklediğim şeyler bunlar. Yani eğitim, e, öğretim dışında çocuklarımızın gelişmesi anlamında, kalitesi anlamında, eğitimler anlamında farklı bir şeyler yapacaklar. Çocuklarımıza değişik aktiviteler yaptıracaklar. Sporsal anlamda, tarımsal anlamda, gezisel anlamda. Biz de bunların hepsine destek olacağız. Öğretmenlerimizi tebrik ediyorum, müdürümüzü tebrik ediyorum. Destek veren sanayi odamızı e, tebrik ediyorum. Daha güzel şeyler hep beraber Yapacağız yine.
Beylikdüzü'nde e, eğitime verdiğiniz önemi biliyoruz. E, eğitimdeki e, bazı e, döngüleri nasıl yürütmeyi planlıyorsunuz? Neler işte ikili eğitimden nasıl geçişler?
Biz yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuz oranında tekli eğitimdeyiz zaten. Eğitim kalitemiz çok iyi. Bu seneki üniversiteyi kazanma oranlarımız, ilk bine giren öğrenci sayılarımız anlamında, fen lisesine giren öğrenci anlamında biz çok iyiyiz şu anda. Ee, zaman zaman eğitimcilerimizle, okul müdürlerimizle, öğretmenlerimizle bir araya geliyoruz. Bizim her çarşamba günü sabah dokuz buçuk lise son sınıf öğrencilerimize kariyer buluşma günümüz. Akabinde de okullarımızda öğretmenlerimizle bir araya geliyoruz ki öğretmenlerimizin derdi, sıkıntısı, isteği var mı? Bunu dinlemek istiyoruz. Kaba tabirle şöyle söyleyelim aslında. Nüfusa, nüfus memurunun yaptığı hatayı düzeltiriz. Tapudaki bir tapu memurunun yaptığı hatayı düzeltiriz. Trafik polisinin yanlış kestiği ceza tutanağını biz düzeltebiliriz. Ama öğretmenimiz, öğretmenlerimizin yanlış yetiştirdiği bir çocuğu düzeltemeyiz. Onun için öğretmenlerimiz baştan o çocukları iyi yetiştirecek. Ve şu kelimeyi kabul etmiyoruz, elimden geleni yapıyorum. Hayır, elimizden gelenin fazlasını yaptığımız anda ülkemize, vatanımıza, insanımıza faydalı insanlar haline geleceğiz. Elimizden gelen fazlasını yapacağız. İşte bu da onun bir örneği. Tarım yapmak, çocukları ben de yapabiliyorum diye bir şeyleri e, öğütleyebilmek güzel bir şey. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Sayın Kaymakamım.
Bizler de az önce Sayın Kaymakamımızın ifade ettiği gibi Beylikdüzü'nde eğitim öğretimin çıtasını yükseltmek için bu sene de üstün bir gayret sarf edeceğiz. İşte yine burada yeni bir projeyle beraberiz. Tarımsal alanda, ata tohumlarımızın çoğaltılması alanda kurulmuş bir e, sebze bahçesinde beraberiz. E, okul idaremize, öğretmenlerimize bu kapsamda teşekkür ediyoruz. Yine Sayın Kaymakamımızla az önce bir Anadolu Lisemizden on ikinci sınıf öğrencilerimizle beraber yaptığımız bir sohbetten geliyoruz. Her e, salı çarşamba Sayın Kaymakamımızla okul ziyaretlerimiz devam edecek inşallah.
E, şu anda yeni açıldı okullar. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Bu vesileyle tüm öğretmenlerimize, meslektaşlarımıza, öğrencilerimize hayırlı bir yıl olmasını diliyorum. Hakeza velilerimiz için de hayırlı olmasını diliyorum. E, sorunsuz bir şekilde açtık. E, yeni açılan okullarımız var. E, özellikle engel, e, özel eğitim çocuklarımız için açtığımız bir okul öncesi eğitim kurumumuz var. Bu bizim için sevindirici oldu. Büyük bir ihtiyaçtı. Onunla birlikte yine bir lisemiz, bir ortaokulumuz e, faaliyete geçiyor. Bu kapsamda ikili eğitim neredeyse Beylikdüzü'nde yok denecek kadar az sayıda okullarımız var. Önümüzdeki yıllarda da yine bu kapsamda inşaatı tamamlanacak okullarımızla Beylikdüzü'nde ikili eğitim tamamen tarihe karışmış olacak. Aradan gelebilirsiniz.
Geçtim.
Evet, şimdi sen.
Gel.
Tamam. Olur. Gel delikanlı. Gel buradan da fotoğraf al. Bak oraya, oraya bak. Ha. Tam pilavı yiyecek adam bu işte. Bak gördün mü? Maşallah.
Gel. Gel. Aradan.
Devam edin gençler.
Kaynak yapabilirsin.
Kay kaymak devam edebilirsiniz. Evet, gel çocuğum.
Afiyet olsun gençler.
Tamam mı?
Sizler için ama lütfen birer tane de siz tadına bakın lütfen. Gerçekten çok güzel olur.
Ya bakalım tabii bence de.
Tabii buyurun.
Lütfen.
Alabilirsiniz çocuklar.
Ürünlü gürgür. Yediği bulgur, akşama herle, sabaha çerle. Biliyor musun bunu? Ha mı? Bir bulgur var.
Ben biraz
Ama bulgur
Ama sen yediğinden yiyorsun.
öyle yok.
bir tane yirmi kilo falan verdim.
Öyle yok. Hayır, bulgur çok kıymetli bir ürün. Amerika'da, Amerika'da kanser önleyici ürün olarak. Mesela menülerde.
Ben Ahilik teşkilatına katılmakla
Ben Ahilik teşkilatına katılmakla
her türlü kötü davranıştan,
her türlü kötü davranıştan,
haksızlıktan ve hilekarlıktan uzak durmaya,
haksızlıktan ve hilekarlıktan uzak durmaya,
doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmamaya,
doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmamaya,
insanları aldatmamaya,
insanları aldatmamaya,
emeğimi hakkıyla ve helal yoldan kazanmaya,
emeğimi hakkıyla ve helal yoldan kazanmaya,
komşularıma ve iş arkadaşlarıma karşı saygılı,
komşularıma ve iş arkadaşlarıma karşı saygılı,
yardımsever ve adil olmaya,
yardımsever ve adil olmaya,
gücümü sadece hayırlı işler için harcamaya
gücümü sadece hayırlı işler için harcamaya yemin ediyorum.
yemin ediyorum.
Buyurun hocam.
Açık hava sınıfımız burası bizim. Ee, öğrencilerimizin doğayla buluştuğu, e, temiz havada ders işleme ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir ortama ihtiyaçları vardı.
Hocam buyurun.
Hep diyorlardı ki hocam bugün dersimizi dışarıda işlesek olur mu? E, biz de onlara bir ortam sağlamak istedik. E, o şekilde yola çıktık. Hem e, burada ekili ürünleri gözlemleyebiliyorlar, sulayabiliyorlar.
Evet.
Bazen çileklerimiz çıkartıyor, çıkıyor, koparıp tadına bakabiliyorlar. Aynı zamanda da dışarıda ders işleme e, şeklinde e, bir farklılık yaratmış oluyoruz.
Peki bir tek görsel sanatlarla ilgili derste değiliz ama her ders.
E, bu sezon yine matematik dersini de işleyebilirler.
Mesela matematikte, matematikte gelip burada
Her türlü hazırlığımız burada var.
fiziği de işliyorlar.
İzle işleyebilirler. Aynen öyle.
Açık hava dersi olmuş.
Evet.
Muhteşem.
Aynen öyle.
Hocam e, başarılarınızı takip ediyoruz, görüyoruz. Başka ne projeleriniz var okulda? Hazır yakalamışken anlatmanızı istiyorum.
Bravo.
Ee, az önce Hüseyin Bey'in bahsettiği gibi Bahçeden Tabağa projemiz e, Sanayi Odası'nın desteğiyle hayat buldu. E, bu projede de e, Yiyecek içecek atölyesinde ortaya çıkan e, atıklarla gübre üretimi, organik tarım da bunların kullanılması, seramızda e, ata tohumlarıyla birlikte hiçbir katkı maddesi kullanılmadan üretime e, kazandırılması e, söz konusu. E, Sanayi Odası'na da desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, başka gelecek için neler düşünüyorsunuz? Ee, öğrenci başarı portföyünüz nasıl?
E, Ya öğrencilerimiz zaten e, bizler bu tarz projelere imza attıkça öğrencilerimizin aidiyet duygusu da artıyor. Ee, öğrencilerimiz projede yer aldıkça e, okula daha çok bağlanıyorlar. Bu da onların başarısına ister istemez etki etmiş oluyor. Mesela bugün burada resim dersimiz e, gerçekleşiyor. E, İnşallah e, Mayıs ayı içerisinde e, bir resim sergisi e, planlayacağız.
Sergilerimiz.
E, hem okulumuzun tanıtımını gerçekleştirmiş olacağız. E, İstanbul temalı bir resim sergisi gerçekleştireceğiz.
Muhteşem.
Yani eğitimin her kanalında yer almaya çalışıyoruz. Yani sadece akademik başarıya odaklanmıyoruz. İş insanlarıyla birlikteyiz. Sanat var işin içinde. Tarım var işin içinde. Her şekilde eğitimi e, okulumuza e, taşımaya çalışıyoruz.
Yemek var.
Yemek var.
<laughs> Çok severim hocam.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Nezir Hocam,
Aynen öyle.
Evet, buyurun başkanım.
e, hocamın burada söylediği, biz iki bin on dokuz yılında bu projeye İstanbul Sanayi Odası olarak girdiğimizde çocukların evlerinde aileleri, ay, ay, evlerdeki çocukların da aileleriyle ilgili birçok şeyini açtık biz burada. O dönemde hiçbir şey yapamasa gitsin bir meslek lisesinde okusun dediği ve gözden çıkarttığı çocuklar bugün Türkiye'nin üretim kalbinde.
Evet.
Burası bir örnek bir okul ama Türkiye'nin her yerinde bu sahiplenildi. Böyle olunca da hem üniversitelerdeki e, bugün makine mühendisi mezun olduğunda e, ya da gıda mühendisi mezun olduğunda çok minimum seviyelerde işe başlarken bu çocuklar sanat okulundan mezun olduktan sonra hemen hemen iki katına, üç katına iş bulabilecek imkanlar yarattık biz burada. Dolayısıyla bu bir tek hani Beylikdüzü'ndeki bizim Beylikdüzü Endüstri Meslek Lisesi hocalarımızın burada vizyon olarak koyduğu şey Türkiye'ye sıçradı ve Türkiye'nin ekonomisine çok ciddi katkı sağladı. İstihdama çok katkı sağladı. Biz ana eleman ya da ara eleman bulamazken buradaki çocukların hepsi bizim ana elemanlarımız oldu. Buradan üniversiteye giden çocuklarımız var, onlara saygı duyuyoruz ama gidemedi mi? Mesleği hazır zaten. Bugün Hadımköy'de mesela, Hadımköy'deki Endüstri Meslek Lisesi'ndeki bizim çocuklarımız bugün TOGG'un parçalarını üretiyorlar.
Evet.
Bugün ee, İHA'ların, küçük İHA'ların, SİHA'ların parçalarını üretiyorlar. Madem sizi bulduk bunları da konuşalım.
Evet.
Ve aynı zamanda e, pilotluk ve havacılık, teknik havacılıkla üçüncü Havalimanı'nın tamamen neredeyse teknik kadrosunu biz o okullardan sağlıyoruz.
Dolayısıyla buradaki görünen bu prototip işin tüm Türkiye'ye yaygınlaştığını ve tüm Türkiye'deki öğrencilerimizin, hani burada hocam bu projeleri anlatırken aslında Türkiye'deki e, misyonu anlatıyor yani. Dolayısıyla hani İstanbul Sanayi Odası, İstanbul Ticaret Odası ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bunun en önemli füzyonlarını oluşturdu diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Hocam bir de isim değişikliği var bu okulun, e, onu da hatırlatalım. Hala Gürpınar, evet.
Evet, Beylikdüzü Şehit Şafak Evran Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak ismimiz güncellendi.
Evet.
Ee, Şırnak'ta şehit olan bir teğmenimizin adı okulumuza verildi. Bundan da gurur duyuyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederiz.
Alan öğretmenlerimiz, ben girişimi yapayım, müsaade ederseniz.
Buyurun hocam, buyurun. Buyurun, buyurun hocam.
Ee, sanayi odamızın e, her sene proje ödülleri oluyor. Geçen sene Hüseyin Bey'in de e, fikir babalığıyla, hocamın e, üstün çalışmalarıyla bu proje hayat buldu. E, gerisini kendileri anlatsınlar.
Hocam anlatsın hocam. Hocam buyurun, emeksiz.
Şimdi yiyecek içecek alanımız var bizim. Orada bulunan evsel atıkları makinamıza kompost haline getiriyoruz. Organik gübre haline getiriyoruz. Düşüncelerimiz kullanılan bütün atıkları bu hale getirebiliyoruz. Sonrasında da tohumlarımızı torfla ve kompostla birleştirip fide haline getirmeyi amaçlıyoruz. Esas amacımız. Ee, daha sonrasında bu fidelikleri ekiyoruz. Burada bulunan on beşten fazla tohumumuz atalık tohum, G D O tamamen organik tarımla üretilmiş. Ee, senelerdir kullanılan ürünlerin tohumları. Bu tohumları kullanarak da seramızda e, dikime evet başladık.
Ürünlerimizi yetiştiriyor.
Esas amacımız e, atölyemizde kullanılan ürünlerin e, atık haline değil gübre haline gelmesini sağlamak ve çocukların toprağa dokunarak bir ürünün ne kadar zor şekilde yetiştiğini öğrenip daha güzel bir şekilde mutfakta ürünün çalışmasını yapmak.
Ee, Sayın Kaymakam, burada bizim İstanbul Sanayi Odası e, hamisi olduğumuz okul burası, proje okulumuz. Bunlardan elli tane var İstanbul'da. Ben üç tanesini hamilik yapıyorum. Hadımköy'de var, Arnavutköy'de var, bir burası var. Buradaki bu projemiz bizim geçen sene fikir halindeydi. Kendisine hocama, okul müdürümüze sunduk. Esasında çiğ ve pişmiş atıklardan, gıda atıklarından kompost gübre elde edip esasında bunun içerisinden çıkan fermentasyonla da elektrik enerjisini dönüştürmek. Proje bu. Yani topraktan çıkan her şeyi organik olarak aynı şekilde tekrar toprağa döndürmek. Buradaki e, amaç da hani burada bir prototip oluşturmak. Bugün ben geldim, projenin tamamlandığını görünce şimdi de uluslararası alanda bu sürdürülebilir tarım ya da organik tarımı yönlendirebilecek gönüllülük bir sertifikasıyla da burayı buluşturmak istiyoruz.
Nasılsınız çocuklar? Oturun bakalım hadi.
Çık oğlum oradan.
Dersten kaçmanın yeni yolu bu mu oluyor?
Reis şöyle.
Hava çok güzel, dışarıda ders işleyelim mi?
Gel benim yanıma.
Böyle daha güzel oluyor. Müzik de çalıyor ne güzel. Gerçekten kendinizi derse verebiliyor musunuz?
Arkalarında bahçe.
Resim çiziyorlar zaten. Baksanıza ne güzel.
Bu havada coğrafya matematik işlenecek değil yani. <laughs> Resim dersi olmalı değil mi? Kaçıncı sınıfsınız? Daha yeni. İlkokullar için derler ya mini mini birler, çalışkan ikiler diye.
Hangi sınıfın
Şimdi siz de lisenin mini mini birlerisiniz değil mi? Memnun musunuz okulda? Herhangi bir sıkıntı var mı? Kimler Fenerbahçeli? Bir,
Hocam bir maç var.
dört, beş, bak iddia ediyorum.
Azınlıkta kaldık, azınlıkta, azınlıkta kaldık. Bak Beşiktaşlıyı sor bir de.
Bir dakika bak bir dakika iddia ediyorum altı var. Bak iddia ediyorum en fazla Fenerbahçeli var. Var mısın iddia ediyorum?
Varım ne?
Hocam yoktur ya.
Peki bak beş tane Fenerbahçeli var.
Tamam, beş.
Tamam.
Evet, Galatasaraylılar var.
Bir dakika, bir dakika ben, ben soruyorum. Göztepe, Sivas, Van, Pendikspor, Manchester United, Bayern Münih, Liverpool, Beşiktaş,
Yok.
Ordu Spor'da deyin hocam.
Ordu Ordu Spor.
Nerede Beşiktaşlar ya? Bay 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 hocam.
Bak hepsi Ordu Spor,
Ha, bak bir,
Say bak say.
gördün mü hocam?
bir.
Bir, iki, üç. Var
Yok,
Elli Galatasaray sen
burada.
yok, başka yok.
Beşiktaş.
Dört, beş, ben altı. Hocam yedi.
Yok, hocam Fenerbahçeli. Fenerbahçe.
Ama Fenerbahçeliler kazandı.
Yok, gitmek istiyorum herhalde bir yere.
Hocam bir gün maç var Fenerbahçe.
Esenler'e gitmek istiyorum.
Oradan geldim hocam ben zaten.
Tabii geri gönderebiliriz yani. Hangi taraf hocam bir daha diyorum.
Tamam Fenerli olayım ben.
Gördün mü?
Mahalle baskısı. <laughs>
Hepinize başarılar diliyoruz. Kolay gelsin. İyi dersler.
Ne güzel vallahi.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası. Siz hayal ettikçe o